Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Tuncay Koç Bey ile birlikteyiz. Koç A V M firmasının sahibi, Koç Marketler Zinciri'nin sahibi Tuncay Koç abimizle birlikteyiz. Ee, Tuncay abicim öncelikle kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol Suat.
Ee, abi maşallah iyi gördük seni. İpiden beri de görüşmüyorduk.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Dedik ki bugün Tuncay Koç abimizin yanına gidelim. Ee, ondan böyle e, deneyimlerini, fikirlerini, düşüncelerini bize alalım istedik. Abi zor bir süreçte ticaret yapıyorsunuz. Ee, şu anda kaç tane e, marketler zincirimiz var diye sorsak, şubemiz on beş şube var.
Suat, on beş tane marketimiz var. on beş şubemiz var. Evet.
Kaç çalışanımız var abi?
üç yüze yakın çalışanımız var.
Hay maşallah. Allah razı olsun diyelim. üç yüz kişiye elhamdülillah ekmek verme imkanımız var.
Allah sizden de razı olsun. İnşallah.
Cenab-ı Allah gücünüzü artırsın diyelim.
Amin.
Peki bu sayıyı tabii burada şeyi saymadık. Oteli saymadık abi.
Evet.
Otelde kaç kişi çalışıyor?
Otelde de altmış yedi kişi çalışıyor.
Yani toplamda işte otel, düğün salonu derken dört yüze yakın kişi var.
Hayırlısı. Evet, evet, evet.
Abi Allah razı olsun diyelim.
Allah razı olsun. Senden de razı olsun.
Gerçekten böylesi bir ortamda, ekonomik sıkıntının olduğu bir ortamda insanlara iş vermek, aş vermek, ekmek vermek e, gerçekten de yapılacak en büyük hizmet. Öncelikle kolay gelsin diyelim. Abi baktığımız zaman böyle bir e, ekonomik bir darboğazdan geçiyoruz. Gerçekten baktığımız zaman ülkede biraz sıkıntı var. E, bir işletme sahibi olarak şu anki durumu nasıl görüyorsunuz abi?
Bak krizdeyiz. Yani dünya krizde.
Evet.
Yani Türkiye değil ki. Dünya krizde. E, gıdaya gelen zamlar, akaryakıta gelen zamlar, piyasanın şartları. Bugün bir asgari ücretli insan nasıl geçim sağlıyor? Büyük bir sıkıntı. Biraz devletin e, işverene, işverenin de çalışanına destekçi olması lazım.
İşin özü bu.
İşin özü bu tabii.
Peki pandemi ekonomiyi nasıl etkiledi diye sorsak abi?
Ya pandemi, kahve, lokanta, ondan sonra ufak kahveler, işletmeler iki senedir kapalı. İki senedir bu adamlar zarar ediyor. Düğün salonları zarar ediyor. Allah onlara kolaylık versin. Dört ayın içerisinde iki senelik zarar hiçbir işletme karşılayamaz. Onun sallantıları da var şimdi halihazırda.
Evet.
Ama inşallah işler iyiye gider. Hastalık biter, korona biter. İnşallah iyi olur.
Ekonomi düzelir.
İnşallah, inşallah.
Temennimiz o.
Ülke bizim. Biz bu geminin içerisindeyiz.
Şu anda bir asgari ücretlinin maaş artı sigorta artı diğer giderler olarak toplam gider ne kadar abi? Bir işin beş bin liraya.
Beş bin lirayı buluyor aşağı yukarı. Buluyor evet.
Abi Allah kolaylık versin diyelim.
Amin, amin, amin.
Ya ben çarpmaya korktum.
<laughs> Hayırlısı hayırlısı.
<laughs> Ondan sonra acaba. Ee, peki abi baktığımız zaman Çankırı'da gerçekten de büyük hizmetlere imza atmış birisiniz. Yani Çankırı'da değil de bu yatırımı belki başka yerde yapmış olsaydınız belki on misli yirmi misli büyüme imkanı da olurdu ama
Suat, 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 ben Çankırı'yı seviyorum. Bugün, bugün param olsa yine Çankırı'ya yatırım yaparım. Düşünmüyorum başka şehirde. Bak Suat'ı buluyorum. Gidiyorum Vali Bey'le tanışıyorum. Gidiyorum belediye başkanıyla. Ben ne, ne isterim Çankırı'dan ya?
Ben Çankırı hastasıyım.
Allah razı olsun diyelim abi. Ee, peki Tuncay abi, e, bu marketlerdeki artışların en büyük sebebi ne diye sorsa bir market işletmecisi olarak?
Vallahi dünyada var diyorlar ham madde sıkıntısı. Yani e, bilmiyorum, zaman
Hani iklim değişikliği mi, tarımdaki sıkıntılar mı?
o da olabilir. İns, insanların nüfusun çoğalması da olabilir. İklim değişikliği de olabilir. Ham madde sıkıntısı var diyorlar. Artık e, demek ki iklim değişikliğinden ürün çıkmıyor mu? Mesela bir ayçiçek demek ki içi boş çıkıyor, kuru çıkıyor. Yani dışarıya bağımlı kalıyoruz. Ülkeyi bir kere tarım ülkesi yapmamız lazım. Eskiye dönmemiz lazım.
Yani kendine yetebilen bir ülke olmak zorundayız.
O aynen aynen aynen. Dışarıya bağımlı olursan bugün bu.
Yani burada marketçilerin herhangi bir suçu yok diyebiliriz değil mi abi?
Yok, dışarıdan buğday geliyor. Niye kendi buğdayımız kendimize yetmiyor? Niye ayçiçeğimiz kendimize yetmiyor da ayçiçek yağını kendimiz dışarıdan başka yerden alıyoruz? İlk önce kendimize yetmemiz lazım.
Peki abi, e, inşaat sektörüyle de ilgileniyorsun zannedersem, doğru mu abi?
Evet, evet, evet.
Peki inşaat fiyatları Çankırı'da baktığımız zaman daire fiyatları böyle yani en kötü yedi yüzden başlıyor bir trilyon liraya kadar daire var. Bunun sebebi ne abi? Hani Çankırı, özür dilerim.
Vallahi
Çankırı sanayi kenti değil, turizm kenti değil, üniversite şehri de değil. Baktığımız zaman bu fiyat normal mi Çankırı'ya?
Çankırı'da bu fiyatlar normal değil. Bir kere arsa fiyatları yüksek, arsa değerleri yüksek. Bugün otuz sekiz kırkın altında daire vermeyi istemiyor arsa sahipleri. Çankırı'nın da açılacak bir şey yeri yok. İster istemez yüzde kırkına alınan bir arsa, bugün demirin dokuz bin lira olduğu yerde, betonun üç yüz yirmi beş lira olduğu yerde alıp veriyor. Maliyetler aldı verdi gidiyor.
Bir asgari ücret dediğin şu anda bir daire alma imkanı var mı?
Zor zor. Öbür dünyada düşünsün yerini.
<laughs> Allah yardım etsin abi ya.
<laughs> Aynen aynen.
Vallahi billahi. Yani bu kelam çok önemli. Öbür dünyada düşünsün yerini. O zaman a, dua demiyor Cenab-ı Allah öbür tarafta bize bir yer nasip etsin abi.
<laughs> Amin.
Ne diyelim?
Amin amin. İyi bir yer nasip etsin.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Ee, peki Tuncay abi, malum işte düğün salonları var ama kapalıydı. Yeni yeni açılmaya başladı.
Evet evet evet.
Ee, Çankırı'da ticaret yapan, ondan sonra işte marketler zinciri olan, oteli olan, ondan sonra inşaat sektörüyle alakalı işler yapan birisi olarak Çankırı'yı nasıl görüyorsun abi şu anda?
Ya ben işin başında da dedim ya. Çankırı bizim ya.
Evet.
İyi de olsa, kötü de.
Başka bir Çankırı yok.
Yok, iyi de olsa, kötü de olsa Çankırı bizim.
Şimdi geçtiğimiz zamanlarda bundan bir iki sene önce bir röportaj yapmıştık. Orada bir güzel bir kelamınız vardı. E, sel gider kum kalır demiştiniz.
Aynısını diyorum. Yine aynısını diyorum. Ben kalkıp da bu marketleri götüremem. Kalkıp da bu oteli de yerinden taşıyamam.
Evet.
Eğer Cenab-ı Allah güç verirse, bir sıkıntı vermese ben buradayım.
Ama hepsi bırakır gider onların siyasetçileri.
Allah gücünüzü artırsın diyelim.
Amin, amin, amin.
Peki abi son e, bir şey, soru soracağım. Sizi de fazla yormayacağım. Zaten meşgulsünüz. E, şimdi malum e, Çankırı'da en büyük sorun sanki böyle meydanmış gibi bir e, algı var.
Estağfurullah.
Halbuki Çankırı'da konut sorunu var, altyapı sorunu var. Ondan sonracıma e, kucaklama taşından heykele gidinceye kadar Boğaz Köprüsü'nden geçmiş gibi oluyoruz. E, hani böyle bir sorun varken meydan önceliğimiz mi diye önce bunu sorsam ne dersin abi? Meydan öncelik mi Çankırı'nın?
Ya meydana ihtiyacı var mı? Vardır. Meydan olacak yer orası mıdır? Dört dönüm yer midir? Veya meydan olacak yer bir on beş dönüm yer midir? Bir kere bunları bugünkü iktidarın veya şeyin, yönetimin bunu bilmesi lazım.
Yönetimin.
Dört dönüm yerden meydan olsa ne olur, olmasa ne olur?
Yani olay bu.
E, hepsi bu.
Ee, bir de şu var, meydanda kim duracak? <laughs> Şimdi bir de böyle bir durum var.
<laughs>
Meydanda kim duracak? Peki abi sizin oraya da herhalde büyük bir ihtimal şey geldi. Bir ihbar gelmiş e, zannedersem.
altmış gün içerisinde yıkacağız diye ihbar geldi.
Yapılır mı abi meydan?
Gücü yeterse yapar.
Yani olay bu.
Herkes yapar yani.
Yani.
Yani başkanın çizgisiymiş, kırmızı çizgisi. Yıkmak istiyorsa yıkar yani.
Peki şöyle.
Şeriatın kestiği kol acımaz.
Abi seninle sohbet etmek gerçekten güzel. Bir de tecrübe donanım fazlasıyla var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bilgi birikim keza öyle. Ee, Tuncay Koç'un kırmızı çizgisi ne diye sorsak ne dersin abi?
İş, iş. İş. Ahlaklı iş. Dürüst iş.
Hepsi bu.
Hepsi bu.
Peki buradan abi Çankırı halkımıza, vatandaşlarımıza ne söylersin? Artı siyasetçilere ne söylemek istersin diye sorsak ne dersin abi?
Siyasetçilerin Çankırı'yı bizim Çankırı diye görmelerini istiyorum ben. Ne yaparsak Çankırı'ya faydası olur, onu düşünsünler.
Bir de herkes aynı görmeleri lazım değil mi?
Aynen tabii tabii. Bunun A partisi, B partisi, C partisi olmaz. Bugün iktidardaysan sen hepsini kucaklaman lazım. Hükümetinde, yerel yönetiminde herkesi kucaklaması lazım.
Erken seçim olur mu abi?
Şu durumda olmaz.
Olmaz.
Olmaz diye düşünüyorum.
Peki Tuncay Koç e, siyasete nasıl bakıyor diye sorsak?
Ben işime bakıyorum.
Abi Allah kolaylık versin diyelim.
<laughs> Amin, amin.
Allah razı olsun. Cevapları aldık. Fazla soru sorup da seni de yormayalım abi inşallah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bizim unuttuğumuz, senin eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Ben teşekkür ediyorum.